Safran mevsimi. Havada küflü bir yağmur kokusu. Gökyüzünde parça parça kurşuni bulutlar. Ebem kuşağı ağaçta açacak gibi. Kurumuş dere kıyısında telaşlı bir heyecan. Yürüyorum umut dolu adımlarla, hiç durmadan dağdan, patikalardan. Aşağılarda ahşap kapılı beyaz evler ve kesme taşlarla örülü daracık sokaklar. Safran rengi zamanlardan kalma bir sonbahar. Yürüyorum bir türküyü mırıldanarak mor çiçekli tarlalar arasından. Safran sarısı bir günden geriye acımsı, keskin bir tat kalmış dilimde. Üç tepecikli mor çiçeklerin tarlasında güzden düşen sarı bir hüzün, safran sarısı rengini almış ellerinde gülün. Ben seni öyle çok sevdim ve öyle özledim ki ah gülüm, ah gülüm. Sabahın kızılca gün ışığı camdan içeri sızarken, safran çiçekleri serpilmiş sokaklardan geçerken, mor çiçekli tarlaların yolunu tuttum güneşten erken. Safranbolu'da hasat zamanıymış. Sarı çiçekli mor güllerin mevsimi. Yaşamak zormuş sarp dağların eteklerinde gül ekerek gülüm. Zahmetli iştir, güç iştir safran ekimi. Altın kadar sarı, mücevher kadar değerli bir baharattan güz tarlasına ekilen ekinler gibi. Amansız hastalıkların pençesinde kıvrananlara şifa verilmiş altın sarısı tozu. Keskin bıçak gibi saplanan ağrıları dindirilmiş küçük bir dozu. Tel tel, toz toz tat verilmiş çaya. Renk ve koku verilmiş sevdalı bir akşamda buğu buğu bir güzelin ipeksi boynunda. Al tülbentler boyanır sihirli ellerde. Ceyizlik yazmalara sarı desenler çizilir. Nazar değerse tığ tutan ellerine o tığ mor oyada kırılır. Nasıl bir hazan mevsimidir bu? Hüzün basar yüreğimi diz boyu. Renk renk gönlüm kırılır Safranbolu'da. Sanki şu safran rengi günlerimde, her of çekişimde bir tan yeri kızıllığı ağarır. Her of çekişimde bir tan yeri kızıllığı ağarır.